Merhabalar arkadaşlar ve sekiz Nisan gününde gerçekleşecek olan güneş tutulması saat yirmi birde gerçekleşecek. Nasıl bir sizin üzerinize etki yaratacak? Onu bakalım arkadaşlar. Nasıl etkileyecek, etkili, etkileneceksiniz? Nasıl bir şey yaşayacaksınız? Her zamanki gibi burçlara yönelik bir açılım yapacağım. Koç burcu nasıl bir etki yaratacak size güneş tutulması? Ay pardon. Güneş tutulması. Koç. Koçlarda başlayalım arkadaşlar. Koç burcu. En çok da etkileyecek olan Koç ve Terazi. Bakın bu iki burç, çünkü sekiz Nisan bir koridor kapanıyor. Tutulma koridoru kapanıyor artık ve Merkür Retrosu kalıyor sadece. Para konusunda, para bakın bu bir banka gibi sizin evin parası, ailenin parası, bir birikim söz konusu. Ev konusunda bir karar verebilirsiniz. Ev değiştirmek, yeni ev almak, araba almak. Ama bu sizi kişisel değil, aile, aile ilgili. Parasal konulardan bir büyük bir değişim, gelişim ve para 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 size doğru. Çok mutlu olacaksınız. Gayet mutluluk, saadet ve huzur koçlar. Ee, ve boğalara bakalım. Çok güçlü bir tutulma, onu da söyleyeyim. Tam tutulma gerçekleşecek. Güçlü bir tutulma. Boğalar dileğiniz oluyor ev ilgili. Aile ilgili, ev ilgili, mutluluk, saadet ilgili. Bakın bekar olan boğalara evlenmek teklifi alabilirsiniz. Evlilik teklifi. Yani mutluluk, saadet, dilek olmak ve bu konuda çok konuşacaksınız. Bu güneş tutulma arkasında bu dile, dilekleriniz olduktan sonra konuşulacak, konuşulacak. Siz de konuşulacaksınız. Etrafınızda sizin ilgili konuşmalar gerçekleşecek söz konusu. Ve ikizlere bakalım arkadaşlar. İkizler burcu. Aşk var. İkizler bekar ikizlersinizse, aşk olmayan e, ikizlersinizse aşk, aşk, mutluluk, saadet, huzur, aşk, e, aşka kalbi açacaksınız. Eğer zaten aşkınız varsa daha da çok güçlenecek, daha da çok aşkınız üzerinde çalışma yapacaksınız güçlenmesi için. Yani şey gibi, bina güçlendirmesi gibi aynı böyle. Yengeç burcu. Yengeçe bakalım. Hmm, yengeçte para çıktı. Çocuklar da sizi sevindirebilirler. Çocuklar ilgili bazı sorunlar çözü-, çözülebilir. Eğer sorunlar varsa sizin. Sizi sevindirirler ve uzun süre bu sevim, sevinçli olaylar yaşayacaksınız.
Bakın eğitim ilgili olabilir, okul ilgili olabilir veya onların gelecek ilgili olabilir. Eğer çocuklarınız yoksa hamile kalabilirsiniz. Çünkü bu uzun süre olan bir şey sizin hayatınıza girebilir. Aynı zamanda parasal konularda artış olduğunu düşünüyorum. Çiftle, çiftleşiyor bir şey. Yani büyüyor. Sizin olan geliriniz büyüyor. Ama çok dikkatli olmanız gerekiyor. Yengeçler, dilinizi tutun. Hiç kimseye parasal konularda, çocuk konularda bir şey anlatmayın. Ne kadar anlatırsınız o kadar kendinizi savunmasız bırakırsınız. Millet nazardan e, yani sizin nazar diyebilir ve nazardan kırılabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Nazarları çok seviyor insanlar. Aslan burcu. Güneş tutulması. Hmm, aşk konusunda çok önemli gelişmeler söz konusu. Bir karar verebilirsiniz. Devam mı? Yola devam mı? Yeter mi diye. Aşk konusunda bir karar. Bakın. Yani devam edecek miyiz? Ben edeceksiniz diye düşünüyorum ama yani burada çok önemli bir karar. Tabii ki bütün aslanların aynı karar olamaz. Bazı aslanlar da ayrılmaya karar verebilirler. Ama önemli bir karar. Aşk ilgili ama aşkınız da var. Var yok değil yani bitmiyor. Öyle söyleyeyim. Başak, Başaklar. Başaklar, çalışkan başaklar, iş, emek, emek vereceksiniz. Aa, beklediğin ödüllen, ödüllendirme zamanı geldi başaklar. Parasal konulardan güçleneceksiniz. Ektiğini biçme zamanı geldi. Parasal, işsel konular. Çok güzel, bayıldım. Bu karta bayıldım. Başaklar çok çalışkan. Terazi, terazi burcu. Hmm. Yolculuk söz konusu olabilir. Ee, karar vereceksiniz yolculuklara. Kendinizi savunacaksınız. İnsanlara karşı, dedikodulara karşı, bazı olaylara karşı savunmaya geçeceksiniz. Savunma söz konusu. Çocuklar sizi sevindirebilir. Parasal konularda bir sevinç yaşayabilirsiniz. Hamile kalma zamanı terazi için. Güzel bir şey. Parasal konularda bir sevinç yaşayabilirsiniz. Akrep burcu. Hmm, geçmişteki olan aşklar e, size geri dönebilir. Sizin yaşadığınız aşklar, kişiler size geri dönüyorlar. Geçmişte yaşadıklarını ve hala bir şey bitmemiş tekrar devam edebilir. Aa, ev ilgili bir karara varabileceksiniz. Araba, ev alma, satma, bu tarz bir karar söz konusu olabilir akrepler ama güzel, sizin için şanslı. Yay burcu, yaylara bakalım, yaylara. Hmm. Bir şey toparlıyorsunuz, toparlanıyorsunuz. İş konularda bir toparlanma, sanki bir dağıldınız yaylar. Son dönemde böyle dağınık yaylar söz konusu. Bu güneş tutulması e, ateş gruplarında e, çok etkileyeceği için, siz de ateş olduğunuz için aslan, yay ve e, koç e, bir toparlanacaksınız. Bakın toparlanacaksınız. Hamile kalma zamanı.
Annenizin ilgili haberler alma dönemi olabilir. Gizli bir şeyler yaşayacağınız, mesela gizli bir aşk yaşayacağınız dönemi olabilir. Parasal konular çok güzel bir kart ve yorulmayın fazla da bazı insanlar için kendinizi yıpratmayın tavsiyem. Oğlak Burcu'na, Oğlak Burcu'na bakalım. Hmm, Oğlaklar karar verecekler. İş ilgili karar. Bakın iş ilgili karar zamanı bir şeyde bıkmış oğlaklar artık dayanamayacaklar. Artık ağzını payını verecekler. Herkese ağzını payını verme zamanı geldi oğlaklar için. Yani artık susma zamanı değil. Ama böyle kutur kutur söyleyeceksiniz. İstemediğinizi her şeyi söyleyeceksiniz. Ve kendinize böyle de böyle de güveni alacaksınız. Bakın bu kart güven, kendi kendine güveni alma. Güven, kendi kendine güvenme. Ve kova. Kovalara bakalım. Kovalar. Duygusal e, dönem. Bakın duygusal, aşk, duygu, eski aşklar geri gelebilirler kovalara. Kovalara eski aşklar gelebilir ve siz hatırlayacaksınız. Para birikimi. Para biriktirmeye başlıyorsunuz. Para geliyor ve birikim söz konusu. Ve balık burcuna bakalım. Kadersel bir tutulma. Çok önemli bir karar. Karar anı. Ve karar vermek için size bir erkek yardımcı olacak. Sizin hayatınıza bir erkek, zaten var bu. Bu kişi var. Sizin babanız olabilir, abiniz olabilir, eşiniz olabilir. Veya çok sevdiğiniz bir büyüğü olabilir. Biraz yaşça büyük ama aynı yaşta değilsiniz. O kişi yardımcı olacak bir karar vermeye, kadersel bir karar. İş konusunda bir güzel bir proje söz konusu olabilir. Mutluluklar diliyorum.